Merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte çok lezzetli çilekli muzlu waffle tarifimi paylaşacağım. Öncelikle malzemelerimi sayarak başlıyoruz. İlk olarak şöyle bir tane yumurtam var. Yumurtamı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Ve hemen üzerine dört yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. Şöyle güzelce pürüzsüz bir kıvama gelene dek çırpıyorum. Ve biraz çırptıktan sonra üzerine bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ damlatıyorum içerisine. Ve iyice karıştırmaya başlıyorum tekrardan. Şimdi yavaşça içerisine un ilave ediyorum. Un ölçüsünü de en sonunda sizlerle paylaşacağım. Yaklaşık iki su bardağına yakın un kullanıyorum. Bu arada bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu kullanıyorum içerisine. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Pürüzsüz kıvamda bir waffle hamuru harcı elde edeceğiz. Dilerseniz mikserde kullanabilirsiniz bu aşamalarda. Ve şimdi şöyle waffle hamurum hazır. Çok güzel pürüzsüz bir kıvamda oldu. Ee, bu arada waffle makinamı fişe takıyorum ve ısınması için bekliyorum. Ve şimdi waffle makinem ısındı. Kapağını açıp hamurumdan şöyle içerisine yeterli kadar koyuyorum. Aynı işlemi tavada da yapabilirsiniz. Krep tavasında. Waffle hamur makinesi de şart değil aslında. Şöyle çok da doldurmayacağım. Sonra zaten yayılma yapıyor. Ve kapatıp hamurumu pişiriyorum. Ve şimdi waffle hamurum pişti. Şöyle bakın, altlı üstlü güzelce bir biçimde kızardı. Şimdi bunu servis tabağıma hemen alıyorum. Ve diğer hamurumdan tekrardan döküyorum. Bütün hamurumu bu şekilde hazırlıyorum. Bunu biraz bir tık daha fazla dökeceğim. Diğeri bir küçük geldi çünkü. Tekrar kapatıyorum. Ve şimdi diğer hamurum da hazır. Bu tam istediğim ölçülerde oldu. Hemen alıp servis tabağıma koyuyorum. Diğer hamurlarımı da yine aynı şekilde kızartıyorum. Ve şimdi Nutellalarıma güzelce, e, özür dilerim, <laughs> waffle'larıma Nutellaları sürüyorum. Bolca. Nutella olması şart da değil. Dilerseniz başka krem çikolata da kullanabilirsiniz. Ama ben e, bunu daha çok yakıştırıyorum. Daha bir keskin tadı oluyor. Şöyle iyicene süreceğim her yerlerine. Bolca sürerseniz çok daha güzel bir lezzet yakalarsınız.
Bu arada meyvelerini de dilimledim. Ee, çilek ve muz kullanacağım ben. Siz de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle çilek ve muzlarımı üzerine dizmeye başlıyorum. İstediğiniz gibi gelişi güzel dizebilirsiniz. Hatta direkt atabilirsiniz bile üzerine. Nasıl isterseniz. Ben de şöyle önce bir kenarlarına muz dizeceğim. Ve sonrasında orta kısmına da çilek getireceğim. Muzlarımı ben böyle verev verev kestim. Şimdi şöyle çilekli kısmını göstereyim sizlere. Dediğim gibi istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Şimdi çileklerini de koyduktan sonra hepsini aynı şekilde süsledikten sonra üzerine çikolata sosu gezdireceğim. Şimdi meyvelerimi serdikten sonra üzerine şöyle beyaz çikolata sosundan gezdiriyorum. Ve waffle'larım çok güzel bir biçimde hazır olmaya tabii sonuna geldi. Ve şimdi waffle'larım hazır. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Sizlerin de şimdiden ellerine sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Waffle tarifimi deneyip memnun kalırsanız yorum ve beğenilerinizi de mutlaka bekliyorum.